Hazreti Musa, Allah'tan kullarına uyguladığı adaleti göstermesini talep eder. Allah Teala, Hazreti Musa'ya bir çeşmenin yanında gizlenmesini ve orada meydana gelecek olayları izlemesini buyurur. Hazreti Musa çeşmenin yanında sırasıyla şu olaylara tanık olur. Bir atlı gelip abdest alır, namaz kılar ve içinde bin dinar bulunan kesesini orada unutarak ayrılır. Ardından küçük bir çocuk çeşmeye gelir, keseyi bulur ve alıp gider. Son olarak yaşlı ve kör bir adam çeşmeye gelir, abdest alır ve namaz kılar. Atlı kesesini unuttuğunu fark edip geri döner ve yaşlı adamı orada bulur. Keseyi ondan ister, ancak yaşlı adamın haberi olmadığını söylemesi üzerine öfkelenir ve onu öldürür. Keseyi bulamayan atlı pişmanlıkla oradan ayrılır. Bu olaylar karşısında şaşkınlık yaşayan Hazreti Musa, Allah'a bu durumun hikmetini sorar. Allah Teala, Cebrail aleyhisselam aracılığıyla şu açıklamayı yapar. Keseyi alan çocuk, aslında o atlının yanında çalışan ve ücretini alamayan bir işçinin oğludur. Bu para babasının alın terinin karşılığıdır. Öldürülen yaşlı adam ise geçmişte atlının babasını öldürmüştür. Böylece kısas gerçekleşmiştir. Bu kıssa Allah'ın adaletinin ne kadar derin ve kapsamlı olduğunu, insan aklının her zaman bu adaleti tam olarak kavrayamayabileceğini göstermektedir. Her olayın arkasında ilahi bir hikmet ve adalet vardır. Videoyu beğenerek abone olabilirsiniz.